Ortopedi ve travmatoloji uzmanları olarak hem kendi hastanemizde hem üniversitede mesleğimizi yapıyoruz, hem akademik faaliyetlerimizi yapıyoruz. Ama benim tabii uzun yıllardır hobi olarak yaptığım ve gittikçe ciddileşen bir boyuta gelen zeytin sevdasını iş yerindeki meslektaşlarım bu sene ki eğitim programında zeytin anlat dediler. Hastanede ben size niye zeytin anlatayım? Zeytin dinlemek istiyorsanız, görmek isterseniz hani gelin size zeytini orada anlatayım. Paşaköy'de, Assos'ta anlatayım dedim. Ağaçları muayene edin, ağaçları palpe edin diye ben şaka yaptım ve iş ciddiye bindi tabii. Bu topraklarda geçmişimiz işte 10, 13, 12 bin ta Göbeklitepe'ye kadar uzanan bilebildiğimiz tarihsel süreçte insanoğlunun medeniyetleşme serüveninde ilk evcilleştirdiği şeylerden bir tanesi zeytin. Ama başka iki çok önemli tarımsal ürün daha var. Bir tanesi buğday, diğeri de üzüm. Dolayısıyla biliyoruz ki, görüyoruz ki yazılı olarak ispat edilmiş, kanıtlanmış bilgilerle buğdayı, zeytini ve üzümü ilk evcilleştiren insanoğlu şu an yaşadığımız bu coğrafyada çok ciddi bir altyapısı var. Dolayısıyla ben hani zeytinle ilgili bir gezi, bir böyle birkaç gün düşünürken bir şekilde hepsini bir araya getirmek istedim. Sonuçta meslektaşlarım, çalışma arkadaşlarım hepsi akademisyen. Dolayısıyla bu tarihsel sürecini, insanın hangi evrelerden geçtiğini, süreci zeytini ben bir şekilde anlatabilirim ama üzümü ve buğday kısmını çok önemli uğraşı alanları olan arkadaşlarım da bu işe katılabilirler diye düşünüp böyle bir 3 günlük, 4 günlük bir zaman dilimi organize etmek istedim. Bunu da taçlandıran çok önemli bir başka faktör olabilir, peynir. Dolayısıyla böyle bir 2022'nin bahar aylarında doğa yeni yeni uyanırken bu 4 ana ögeyi, hatta bir esprili bir terminoloji de buldum. Quartet olarak buğday, zeytin, üzüm ve peynir olarak böyle bir geçmişi, bugünü ve olası geleceğiyle ilgili tekrar bir gözden geçirelim, işin içinde olalım, teorik değil sadece pratiğiyle yaşayalım istedim.
Buğday yaklaşık 12.000 yıldır insanoğlunun hayatında. Mezopotamya'da, işte Göbekli Tepe'de, Bereketli Hilal'ın etrafında ilk tarım toplumları oluşmaya başladığında yaptıkları ilk iş buğdayı evcilleştirmek olmuş. Ve aslında buğdayın, bizim bildiğimiz buğdayın evrimi de oradan başlıyor. Arkeologlar, bilim adamları 12.000 yıl diyor. 12.000 yıldır buğday bizim hayatımızda. Hem ekiyoruz, hem hayvanlara yediriyoruz biçtikten sonra, hem de insan gıdası olarak kullanıyoruz. Mezopotamya'da insanlık tarihinde ilk defa orada üretilmiş ve daha sonra o buğdaylar kendi içinde evrilerek bugünkü modern buğdaylara kadar gelmiş. Biz ne yapıyoruz burada? Bu Assos bölgesinde, Çanakkale'nin Ayvacık ilçesinin Süleymanköy köyünde en eski buğdayları tekrar arayarak, bularak, toplayarak, onları ekip çoğaltarak yaklaşık 12-13 yıldır bunun tarımını yapıyoruz biz. Ortaya çıkan çoğalttığımız buğdaylardan da şimdi un yapıyoruz. Bu değirmende un yapıyoruz. Biz daha çok işin buğdayın çoğaltılması ve üretilmesi aşamasında ve sonrasında un yapılması aşamasındayız. Neden atalık buğdayları ekip çoğaltıyoruz? Bir kere bunlar bizim Anadolu'nun mirası bize ve gelecek kuşaklara. Onlara sahip çıkıyoruz çünkü hızla yok oluyor. 1900'lü yılların başında 1500 tane yerel tür varken bugün 30-40 tane yerel tür elimizde kalmış. Bazı tohum enstitülerinin elinde var birçoğu ama geniş köylü yığınları ekmediği sürece bir tohumu, o tohumun yok olduğunu düşünüyoruz biz. Özellikle Kaz Dağları yöresinde tarih boyunca ekilmiş çeşitleri daha çok ekiyoruz. Sarı buğday, saz çavdarı. Bu buğdaylardan yapılan ekmekleri, ekşi mayalı ekmekleri yediğiniz zaman rahatsız olmuyorsunuz. Çoğu zaman sindirim problemi yaşamıyorsunuz. Eski buğdayların bir de üretim biçimi de önemli. Biz hiçbir böcek ve ot öldürücü zehir kullanmadan üretim yapıyoruz. Haliyle kimyasalların da içine girmediği tertemiz buğdaylardan elde edilmiş, undan yapılmış ekmekler ve ondan yapılmış her türlü unlu mamul insan sağlığı ve beslenmesi için çok değerli. Bir bakın, gün içinde yediğimiz her şeyin içerisinde un var. Yani unun olmadığı bir gıda yok gibi. Önümüzdeki süreçte yerel buğdaylara, tam buğday ürünlerine daha fazla ilgi artacak. Çünkü sağlık problemleri açık ve seçik ortadayken insanlar da bunu sorgulamaya başlayınca, ben tabağıma koyduğum ekmek o zaman sağlıklı olsun, ekşi maya olsun, doğru üretilmiş olsun falan demeye başladıkları için önümüzdeki süreçte daha iyi, daha sağlıklı buğdaylar üreteceğimizi ve bunu tüketeceğimize inanıyorum.
Bizim ilk niyetimiz, daha doğrusu hala da öyle. Burayı bir organik çiftlik yapıp ve organik çiftlik permakültür, biyodinamik tarım bazında bir eğitim amaçlı kullanmak. Böyle imkanları olmayan çocuklar doğayı sevdirmek, burada yaz kampı yapmak, onları buraya almak. Yani bütün bu çiftliğin kuruluş amacı o. Sonra geldiler, toprak analizi falan yapıldı. Dediler ki buraya ceviz ekin, yamaca. Orada yaklaşık bir 15 dönüm bir arazi kısmına. Diğer kısmına da dediler buraya zeytin de ekebilirsiniz. Zaten zeytin buranın ağacı veya üzüm ekebilirsiniz. Ha, buraya üzüm ekelim, hatta şaraplık üzüm ekelim. Ne olacak? Şurada Bozcaada da var, şarap yapanlar var. Olmazsa onlara satarız. O zaman buraya ilk bağı 2012'de öyle ektik. Bizim buradaki toprak çok kireçli ve kirli olduğu için ve kurak bir iklim. Burada yaklaşık Haziran'ın sonundan neyse Eylül başına kadar doğru dürüst yağmur yağmıyor. Şimdi ona dayanıklı Ferkal diye bir kök seçtiler. Onun üzerine de işte bu Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, Merlot, Malbec diye. Buraya 5500 tane fidan ektik. Bunlar geldiği zaman o zaman Ayşe ile Jose geldi. Benim PNG'den arkadaşım. Ya onlar dediler hadi biz de gelelim, bir de yan tarafa alalım. Oraya biz de ekelim, işte beraber yaparız şarabı. Ondan sonra şarabın hikayesi öyle başlamaya başladı, daha büyümeye başladı. Onlar da onun önünde 8.000 tane fidan ektiler. Burada 13.000, 13.500 tane fidan oldu. Şimdi şarap yapmakta üzüm en önemli şey. Yani işin %95'i üzüm. Üzümü iyi yetiştirmediniz mi iyi şarap yapamazsınız. Ama çok iyi üzüm yetiştirdiğiniz zaman ancak yani hatta öyle derler, iyi bir şarabın %90'ı bağda olur diye. Şarap yapmada kaliteli bir şarap yapmak istiyorsak az verimli çalışmak zorundasınız. Diyelim ki bir üzüm fidanı 15 tane salkım veriyor. Şimdi bunu iyi şarap yapmak için onları seyrekleştiriyorsunuz. Hani belli dönemlerde. 4 tane 5 tane bırakıyorsunuz. Yaklaşık olarak iyi bir konsantrasyona ve iyi bir aromaya ulaşmak için her fidandan bir şişe diye düşünebilirsiniz. Yani her fidandan işte 1 kilo 300 gram, 1 kilo 400 gram üzüm aldığınız zaman 1 kilo kabuklu net üzüm kalıyor, tane kalıyor. Ondan, o da bir şey şarap demek. Şu anda 23.000 tane fidanımız var. Senede de yaklaşık 20.000 şişe, 23.000 şişe şarap yapıyoruz.
Burada çıkan şarabın değişik bir aroması var. Özellikle bu Behramkale'den çıkan. Bir kere çok zengin, çok olgunlaşmış, hani siyahlaşmış gibi kiraz, dut, ahududu, yani olgunlaşmış meyvanın bir çok zengin bir aroması var. Ve içinde hafif baharat tonları var. Mesela biraz biber, kekik, o gibi tonlar var. Bu da çok az görülen bir özellik. Özellikle baharat tonları. O da buranın yöresinden gelen bir şey olduğunu düşünüyoruz.
Şimdi Fransızların bir lafı var. Sofranın kutsal üçlemesi diye tanımladıkları üç tane ürün var. Bir tanesi ekmek, bir tanesi peynir, bir tanesi de şarap. Peki peynir neden yapılmış? Neden ihtiyaç duyulmuş? Hayvanınız var, her gün işte 40 litre, 50 litre sütü çıkıyor. Bunun ne kadarını içersiniz? 1-2 litresini. Gerisi yazın 3-5 saatte bu bozulur. İşte kışın belki bir günde falan bozulur, ziyan olur. Ziyan olmasın diye aslında yazın bahar aylarında ve yaz aylarında bol olan sütün içindeki yaklaşık %90 suyu yok edip %10 katı maddesiyle peynir üretmek. Yani peynirin amacı uzun dönemli saklamak için peynir yapılıyor. Yaklaşık 10 litre sütten 1 kilogram peynir çıkıyor. 9 litresi bunun kilogramı, litresi işte aşağı yukarı suyu, peynir altı suyu. İşte onu bir daha pişirince ricotta peyniri yapılıyor. Ricotta bir daha pişirme demek. Yani lor peyniri yapılabiliyor. Yani peynirin yapılma şeyi bu. 5 senedir peynir yapıyorum. Çoğunlukla Avrupa'nın bilinen peynirleri, onlardan esinlenerek bizim bu bölgenin sütüyle, tabii ki yani yaptığınız her peynir kendi yörenin lezzeti, kendi yörenin bakterisi onun içerisinde var. Çok farklı bir şey oluyor. Yani benim burada yaptığıma kalkıp da kamember demek yanlış olur ama hani oradan esinlenip onun formüllerinden yola çıkarak bir de bu biraz müziğe çok benziyor sütle peynir yapmak. Yani müzikte işte 7 küsur nota var ve bunlarla bugüne kadar yüz binlerce müzik parçası üretilmiş. İşte zamanlamasıyla, temposuyla, hızıyla, aradaki esleriyle vesairesiyle, yerlerinin değiştirilmesiyle müzik oluşuyor. Peynir de öyle bir şey. Yani sonuçta süt ana maddesi, birkaç katkı maddesi koyuyorsunuz ve bunlarla işte ısısıyla oynayarak, bu koyduğunuz kültürlerin aralarındaki süreleriyle oynayarak, daha fazla bekleterek, daha az bekleterek, işte daha sulu bırakarak, daha üstüne baskı uygulayıp suyunu daha çok çıkartarak gibi değişik tekniklerle Dünyada 2000 küsür peynir üretiliyor bütün dünyada. Yani Türkiye'de de yüzlerce çeşit peynir var. Tabii bizim alıştığımız birkaç çeşit ana peynirler var ama aslında her yörenin, her köyün, neredeyse her şehrin kendi peyniri var. Ben de yaklaşık bir 14 çeşit, 15 çeşit peynir yapıyorum bunlarla.
Tamam, ağaçların altında oturuyoruz, zeytin ağacına dokunuyoruz, meyvesini değerlendiriyoruz, yağını kullanıyoruz, tüketiyoruz ama bunun tabii çok ciddi bir geçmişi var. Öğrendim ki bu bölge nereden baksanız 15-16 bin yıllık bilinen bir zeytin tarihçesine sahip. Yabani zeytin ağaçlarının Anadolu'daki varlığı aslında zeytinin belki de dünyadaki bu işle ilgilenen, bilimini yapan insanların, akademisyenlerin de çoğunun altına imza attığı bir gerçek olarak zeytin ağacının ana vatanının aslında Anadolu olduğu yönünde. Bunu destekleyen, bunu kanıtlayan birçok veri var. Dolayısıyla dünyada en fazla yabani zeytin ağacı bitki örtüsü Anadolu'da bulunması, zeytin gerçekten ana vatanın Anadolu mu diye sorularının evet Anadolu'dur diye uluslararası literatüre geçen belli bilgiler olduğunu öğrendim. Biz şu an Anadolu'da 30 farklı çeşit zeytin ağacını barındırıyoruz, çoğaltıyoruz ve kullanıyoruz. Zeytin barışın simgesi, yerleşik toplumun simgesi çünkü bir emek ve sabır gerektiriyor. Yine geçmişe bakacak olursanız göçebe toplumlar hep savaş, yağma ile yaşadığı için zeytin ağacı yerleşik insanların sabrıyla ve emeğiyle büyüdüğü için o yüzden hep barışın simgesi olmuştur. Zeytin ağacının bir ömrü yoktur, kolay kolay ölmez. Yanan zeytin ağacı ormanları tekrar oluşur. O yüzden çok büyük anlam ifade eder. O yüzden insanoğluna çok iyi gelen bir ağaçtır. Sık sık İstanbul'dan, büyük şehirden, çalıştığımız ortamlardan uzaklaşalım, sık sık deşarj olalım, yani beslenelim. Bence bu birçok detay var resimde. Resmin ana başlığı olarak da güzellik, estetik, paylaşım, arkadaşlık, dostluk, hoşça vakit geçirme. Bence ne olursa olsun ana fikir bu olmalı yani.